Türk savunma sanayinin devleştiği fuardayız. İDEF Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı bugün üçüncü gününde ve bir yayın konuğumuz var. Hemen Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a döneceğiz. Efendim, dediğimiz gibi Türk savunmasının devleştiği bir noktadayız. Artık Türkiye savunma sanayinde talep eden değil de talebi karşılayan bir ülke diyebilir miyiz?
Ee, yani bu çok doğru bir ifade. Ee, özellikle son dönemde e, savunma sanayindeki ürünlerimizi muharebe alanında da e, ne kadar başarılı olduğunu gösterdiğimizden dolayı dünyanın her tarafından e, bizim ürünlerimize bir talep var. E, İDEF'teyiz. E, her yıl burada e, uluslararası binlerce misafir hem burada e, Türk şirketlerinin geliştirdiği ürünleri görebiliyorlar, hem de oturup e, önümüzdeki dönemlere ilişkin anlaşmalarını imzalıyorlar. E, sabahtan beri fuarı geziyoruz ama o kadar çok firmamız, o kadar başarılı işler var ki e, en fazla üç dört firma gezebildik. Şu anda da T A İ'nin standını geziyoruz. Biliyorsunuz T A İ önümüzdeki dönemde çok önemli projeleri hayata geçireceğiz. İşte yerli ve milli Gökbey helikopterimizin e, önündeyiz. İnşallah seneye mi uçururuz?
Üç tane teslim ediyoruz Jandarma Genel Komutanlığı'na.
İnşallah önümüzdeki sene Gökbey, yerli ve milli Gökbey, sıfırdan tasarımını kendimizin yapıp ürettiği Gökbey helikopterinin üç tanesini jandarmaya teslim edeceğiz.
Üç tane.
Milli muharip uçağımız burada, Hürjet'imiz burada, Atak iki helikopterimiz burada. E, tüm bu projeler çok hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Biliyorsunuz biz bu projeleri e, hem yerli ve milli e, olarak geliştiriyoruz kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için, hem de ihraç etmek üzere geliştiriyoruz. E, tabii burada mühendislerimizin, şirketlerimizin kabiliyetleri çok önemli. E, biz bu projelerin bir kısmını maalesef e, müttefik olarak adlandırdığımız ülkeler bize bu silahları vermediği için, bu teçhizatları vermediği için başlattık. E, kötü komşu bizi ev sahibi yapmış oldu bir manada. İnşallah burada gördüğümüz ve diğer bütün standlarda gördüğümüz e, projelerimizde e, Türkiye savunma sanayinde dünyadaki lider firmalardan bir tanesi haline gelecek. Özellikle insansız hava araçlarında yoğun bir ilgi var. Dünyanın dört bir tarafından e, bizden bu ürünleri almak için e, başvurular oluyor. E, biz bu projelerimizi çok inovatif bir şekilde dünyada muadili olmayan alanlara da taşıyoruz. Biliyorsunuz yine e, T A İ gibi e, Baykar bir insansız hava aracı üreten firmamız e, e, Denize, yani gemiye e, insansız hava araçlarını indirip kaldırmak üzere bir proje geliştiriyor. İşte bu tip işleri başardığımızda, daha katma değerli işleri başardığımızda da artık dünyaya damga vurmuş olacağız ve dünyadaki belki ilk on ülkeden bir tanesi haline gelebileceğiz.
Efendim, sizin de belirttiğiniz gibi Gökbeyler, Hürjetler, milli muharip uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar derken artık gökyüzündeki elimiz son derece kuvvetli. Peki siber alanda özellikle de geleceğin teknoloji konu, teknolojisi konusunda savunma sanayi şu an hangi konumdadır?
E, tabii e, biliyorsunuz e, siber e, dünya dediğimiz siber e, alan ve özellikle bilişim e, teknolojilerinde e, dünyada büyük bir ivme var. Aslında ekonominin temeli de artık bu alanlara kaymaya başladı. Biliyorsunuz biz e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejimizi ilan etmiştik ve burada özellikle teknoloji tabanlı girişimciliği biz önemli bir madde olarak işliyoruz. Ee, işte son dönemde Türkiye'den çıkan unicornlar hem sivil alanda hem de askeri alanda, tabii ki savunma sanayinde de firmalarımız var. Türkiye'nin teknoloji tabanlı işlerde ne kadar başarılı olduğunu aslında e, ispat eden e, göstergeler. E, biz e, Türkiye'de özellikle e, yeni ekonomi diyebileceğimiz e, bilişim e, sektöründe e, ve teknoloji tabanlı işlerde e, büyük bir ivmelenme yakaladık. Bunu da e, sağlayan en önemli sebeplerden bir tanesi tabii ki son on dokuz yılda Türkiye'de bu alana yaptığımız yatırımlar. E, Türkiye'de biz iktidara geldiğimizde sadece beş teknopark varken şu anda Türkiye'nin her tarafında seksen yedi teknopark var. Özel firmalarımızın Ar-Ge merkezlerini, tasarım merkezlerini destekliyoruz. İşte T A İ e, en önemli mühendislik faaliyetlerini bizim kendilerine verdiğimiz Ar-Ge merkezi e, inisiyatifiyle, teşvikiyle e, yapabiliyorlar. Üniversitelerimizde özellikle e, temel bilimlerde ve mühendislik alanlarında çok başarılı gençler yetiştirmeye başladık. Tüm bu altyapıyla ve insan kaynağıyla önemli işlere imza atıyoruz. Bugün Türkiye'nin yapay zeka stratejisi Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla ilan edildi. Önümüzdeki salı günü de inşallah biz Türkiye'nin yapay zeka stratejisinin ne olduğunu hem kamuoyuna hem dünyaya ilan edeceğiz. Bu alanlarda dediğim gibi çıkan unicornlara da baktığımızda potansiyelimiz çok yüksek. Biz bu potansiyeli daha da ileriye taşıyarak e, Türkiye'yi ekonomik anlamda büyük bir kalkınma hamlesiyle de e, tanıştırmış olacağız.
Peki efendim, benim bir sorum da Temel Bey olacak. Milli Muharip Uçak artık fuarın gözdesi diyebileceğimiz bir öğe ve ben burada onun önünde fotoğraf çektirmeden giden kimseyi görmedim. Peki benzerleriyle karşılaştırdığımız zaman Milli Muharip Uçak yerli ve milli imkanlarla geliştiriliyor. Ne gibi farkları, ne gibi artıları vardır?
Tabii Ee, Sayın Bakanım, uçağımız beşinci nesil. Ee, Amerikalıların F yirmi iki, F otuz beş, e, Çinlilerin J yirmi, Rusların da Su elli yedi uçağının muadili. Yani dördüncü ülke oluyoruz. on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştırarak hangardan çıkıyor. on sekiz Mart iki bin yirmi beşte gökyüzünde olacak.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır efendim?
Ben teşekkür ediyorum.
Peki.
Siz de fuarı gezin, her şeyi görün. E, kamuoyunun bunları bilmesi lazım. E, özellikle tabii da biz daha fazla insanı buralarda misafir etmek istiyoruz ama pandemi koşulları vesaire e, görüyorsunuz son gün, fuarın son günü büyük bir yoğunluk var. Ama buradaki e, başarıları kamuoyuna aktarmada medyanın önemi büyük. Sizin de buraları çok güzel bir şekilde gezmeniz lazım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Dediğimiz gibi Türk savunma sanayinin devleştiği fuardayız. Bugün son gün ancak Bakan Varank bu noktada ziyaretlerini gerçekleştiriyor ve bizlere de önemli bilgiler açıkladı diyelim. Tekrar size dönelim.